Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte puan kasacağız. Dükkandan sıradan paketimizi açalım. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Görüyorsunuz. Süper Lig 3'e geçtik ve ay yanlış yere girdim. Sıraya bakın. 47. Bunu kasacağız. Hep beraber. Ne oldu? Nereye girdik acaba? Arkadaşlar şuradan 1000 altın ödülümüzü alalım. Çıkalım. Arkadaşlar marketten 1 saatlik 3x puanı alalım. Devreye girdi ve puanımızı kasmaya başlayalım. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Bakalım karşımıza nasıl bir savaşçı gelecek. Tamam ya, alırız herhalde. Bakalım. Bol şans dileyelim. Ben bayağıdır oynamıyorum ama arkadaşlar. Tatilde ne yaptınız arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben bayağı unutmuşum arkadaşlar. Bol şans diledi arkadaşımız da. Ben bayağı unutmuşum ya. İlk videolarıma bakarsanız ben böyle oynamıyorum. Benim boyum daha uzun ama neden oynayamıyorum? 3-2 oldu. 3-3 oldu. Bir süper güç kullanalım. O da kullandı. Hangisi gerçek? Buradaymış. 4-3 oldu. Hayır. Hadi ama. Artık. Evet. 5-4. 6-4. 6-5. Ben birazcık oyalamam lazım rakibi. Boyum daha büyük benim. Benim vurmam lazım. Tamam. Aa, bir an olmadı sandım. 7-5.
8-5. Bundan sonra challenge videosu gelecek arkadaşlar. 9-5 yani unutmazsam challenge videosu atacağım. Ne bileyim turnuva falan gelmezse challenge videosu atarız. Başarı kazanıldı. Konuşamıyorum. Tribün lideri. 21. sıraya yükseldik. Ana menüye gelelim. 20.000 taraftar olduk. Play Games'te de bu geldi. 1000 altın alalım. O yanlışlıkla video yerine bastım. Hayır. Şöyle alalım hediyemizi. Elmasımız 644 oldu arkadaşlar. Direkt mega paket açayım mı yoksa ultra paketi mi kasayım? Yorumlara yazarsanız da yine sevinirim. Sezon bileti falan var burada. Bunları alalım. Ödülü al diyelim. Yetenek paketi. Bunlar çıktı arkadaşlar. Tamam. Fena değil. Sınırsız bilet alalım 30 dakikalığına. Diğer maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl biri gelecek karşımıza. Ben bugün konuşamıyorum adam akıllı. Bakalım. Tamam. Umarım güzel maç olur. 1-0. 2-0. Ya ben oynamayı mı unuttum, anlamadım ki. 2-1. 3-1. Aa, yanlışlıkla bastım. Ben maça sinir oldum mu kazanırım arkadaşlar. Aa, belli olmaz. 5-2. 6-2. 6-2'de 6-3 o yaptık şu an. Bakalım. 6-4. Hadi çeviriyoruz. Ama gerçekten ya böyle olmaz ki.
7-5. 7-6. Hadi çevireceğiz. Tam çevireceğiz derken bir şey oluyor. Çeviremiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Hayır. Zaman bitiyor. 7-7 oldu. Bol şans. Hayır. 8-7. Ay yanlışlıkla yaptım. Hayır ya. Ya yanlışlıkla yaptım ama arkadaşlar ya. Bir hatam yüzünden. Başka bir yere bakıyordum. Nasıl olsa düzelteceğiz. Ondan eminim. Güzel bir maç olsun diyelim. 1-0. Ya şunu yapmayın ya. Gerçekten. Şunu yapan oynamayı bilmiyordur ya. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. 3-0. Ben de kullanacağım da. Biz kullanmadan yeneriz arkadaşlar. Ya. 4-1. Ben böyle bir adamı taktım mı takıyorum arkadaşlar ya. 5-1. Hemen maçtan çık lütfen. 6-1. 7-1. Maçtan çık, ne işin var? 9-1. Ben de yapayım. Hiç hoş olacak mı ki yani?
Hayır tabii ki. Bari gol atmayalım da şu şöyle durup durmasın arkadaşlar. Habire duruyor. Yanlışlıkla atacak mıydık? Atamadık. Tamam, güzel oldu. Bol şans dileyelim. 21'den 16 olduk. Oynayalım. Bir kere enerji basalım. Son maçımız olsun arkadaşlar. Oo, güçlü biri geldi. Güzel. Benim boyutum daha büyük gibi. Aa, bir anda başladı, başladı öyle oldu. Maç neden o kadar hızlı başladı? Çok hızlı başladı arkadaşlar maç. Ama MS var. 2-0. Çok kasıyor şu an. 2-1. 10 ne? Niye bu kadar hızlı geçti? Bu çok hızlı geçti. Arkadaşlar, bu ne oldu? Ben anlamadım. Ben anlamadım neden böyle oldu arkadaşlar. Ya orayı bir daha izleyeceğim. Neden böyle oldu anlamadım. İmkanı yok o kadar yavaş yavaşlıyorum hızlı bitmesinin. İnanamadım gerçekten. 1-0. Anlamadım ya. O maç neden öyle oldu ki? Çok da MS vardı. Bak şu an hiç MS var mı? Yok. O maçta MS de vardı. Acaba hile olabilir mi ya arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben de bakayım. Anlamadım yani. Bu kadar hızlı bitmesinin bir anlamı yok bir kere. Bu kadar hızlı olmasının da anlamı yok. Şu an MS var birazcık. Ya benim MS'im mi var? Benim bir çekiyor. Benimdir büyük ihtimal.
4-2. Ben de böyle yapayım. Oluyor mu hiç? Ya salacağım biraz. Maçtan çıkmasın bari. Video biraz uzun olsun arkadaşlar. 12 dakika oldu. O maç çok hızlı bitti. Anlamadım ben. 6-3. 7-3. 8-3. Mesela çık şu an maçtan. Daha iyi ama videodayım, çıkmasın. 13. 14. 11-4. 11-5. 11-6. 12-6. Tam birazcık daha atalım o zaman. 13-6. Tam şu anda çeviremez. İmkanı var mı? Yok. Şu anlık yok. Şu an yok, evet. Şu an itibaren çeviremez. Bol şansımızı dileyelim. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. 47. lig 11. olduk. Çok güzel kastık. Bekleyelim. Neden böyle oldu? Bakalım. 2-3 elmas gelsin. 3 elmas güzel. Çift gol verdi. Çok güzel, muhteşem. Ödül gelmiş 2 tane. 4500 altın. Ve güçleri düzenleyelim. Gücümüz kalmamış. Çift gol kullanalım. Büyük kale kullanalım. Bu ne? Hayır. 3x gol kullanmam. Bir şeye bakayım. 10 adet klon kaleci alalım arkadaşlar. Klon kaleci de kullanalım. Tamam. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey kaybetmezseniz beni mutlu edersiniz. Ben videoya bakacağım ama günah da almış gibi olmayayım. Çok hızlı bitti maç. Hile miydi acaba bilmiyorum. Başlığa göre artık anlarsınız. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.